Peki üstüne en çok konuştuğumuz ama çok da fazla açıklama yapılmayan konu, mesele. Ee, sizle de konuşamadık. Emin Bey'le konuştuk. Bir dedikodu dönüyor. O dedikoduyu ben hatırlatayım size. Ee, dedikodu şu. Dedikodudan kasıt kulis haberi diye paylaşılıyor. İşte yedi bin beş yüz lira en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz lira on bin lira olacak. Bayram ikramiyesi de iki bin liradan üç bin liraya çıkacak diye böyle ortalıkta geziyor. Önce yedi bin beş yüzü sorayım. yedi bin beş yüz liranın on bin lira olmasını bekliyor musunuz? Ee, bu kulis haberiyle ilgili nasıl değerlendirme yaparsınız? Üzerinde çok uzun zaman konuştuğumuz meseleydi bu. E, yıl başında e, birçok uzman emekli maaşlarına yapılan yüzde otuzluk zammı konuşurken siz taban aylığı gündeme getirip onu sürekli konuşuyordunuz. Asıl kilit noktanın orası olduğunu söylüyordunuz. E, Temmuz ayı yaklaştı. Biraz da söylediğiniz noktaya gelinmiş gibi görünüyor. Yani artık herkes bu konuyu konuşuyor ama yetkililer bu konulara çok girmiyor. yedi bin beş yüz lira meselesine çok girmiyorlar.
Evet.
Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi yedi bin beş yüz liranın on bin liraya yükseltilmesi, bayram ikramiyeleri de üç bin liraya yükseltilmesi çok iyimser bir tahmin. Şu, şu aşamada çok iyimser bir tahmin. Ee, en, en son biliyorsunuz Bakanlar Kurulu toplantısından sonra Cumhurbaşkanı açıklaması vardı. Ee, bir müjdede emeklilere diye başlayan bir cümlesi vardı, hatırlıyorsunuz.
Hı hı. Bu en son yaptığı açıklamayı diyorsunuz değil mi?
Ee, en son yaptığı açıklama, evet, bir müjdede emeklilere deyince tamam <laughs> tamam dedim, geliyor dedim ama e, enteresan bir açıklama geldi.
Şey dedi,
E, emekli maaşlarını bayram öncesi ödeyeceğiz dedi.
bayram öncesi ödeyeceğiz dediler.
Zaten bayram ayın yirmi sekizi, emekli maaşları yirmi sekizinden önce ödeniyor zaten. Orada herhangi bir müjde yok. Olağan, olağan e, durum. Bunun müjdelik bir tarafı yok. E, bayram ikramiyesi de e, iki bin lira olarak e, orada bir içerik belirtmediği için muhtemelen bayram ikramiyesinde de bir artış olmayacak. E, dediğim gibi yedi bin beş yüz liranın on bin lira olması, bakın
Artık müjdeler böyle.
evet, artık <laughs> müjdeler, maaşlarınızı bayramdan önce alabileceksiniz. Bu bile bir müjde artık.
Yani öyle seçim döneminde olduğu gibi beş veriyorum, ona çıkardım, on veriyorum.
Ama şöyle bir şey var. Evet. Yok.
O dönem bitti. O dönem kapandı artık. Seçim dönemindeydi o.
Yok ama ben şunu eklemek istiyorum. Ee, bu kademeli e, zam konusu eğer uygulamaya gelirse bu yedi bin beş yüz lira da uygulamaya girer Murat Bey. Ama TÜİK artı refah payı olarak bir zam alırsak yedi bin beş yüz lira sabit kalır.
Hmm.
Ama bu kademeli sistem devreye girerse yedi bin beş yüz lirada da bir artış olacağını düşünüyorum ben.
O da biz o, evet.
İki türlü yorumluyorsunuz.
Evet, şimdi zaten önümüzdeki bir iki hafta içerisinde, bir hafta belki ayın on beşinde falan bununla ilgili bir artık yavaş yavaş bir açıklama gelir. Çünkü e, dikkat ederseniz televizyon kanallarında da bu konuşuluyor. yedi bin beş yüz lira artacak mı artmayacak mı? Şu andaki kamuoyunun en çok üzerinde merak ettiği konu bu. Bunun, bunun baskısıyla e, bir açıklama geleceğini düşünüyorum ama hiç e, bununla ilgili bir açıklama gelmese bu şu demektir. E, bu, bu, bu yıl bu dönemin artışı TÜİK artı refah payı. Başka da bir şey beklemek biraz hayalcilik olur.
Hmm. O zaman şöyle olacak. yedi bin beş yüz lira kaldı örneğin. beş bin lira gerçek maaşı olan kişiye de yüzde otuz, e, hani genel konuşuyorum, yüzde otuz zam yapılacak. yedi bin beş yüz lirayı aşarsa aşacak, aşamayacaksa yedi bin beş yüz lirada maaş almaya devam edecek. O yüzden diyorsunuz ki e, herhangi bir değişiklik olmaz ama kademeli zam olursa e, böyle kalır. Peki yedi bin beş yüz liranın yedi bin beş yüz lirada kalması sizce çok tepkilere sebep olmaz mı? Yani bunu göze alabilirler mi? Yani e, böyle kaldı deyip işin içinden çıkabilirler mi en düşük emekli maaşıyla alakalı?
Yani seçim bitti. Yani kimse de bir şey diyemez. yedi bin beş yüz liranın sabit tutulması e, konusunda hani bir, bir rahatsızlığımız var tabii. Toplum olarak da bir rahatsızlık, bir tepkimiz olacak ama e, açık e, şöyle bir şey diyebilirler. Yani yeni bir ekonomik e, program uyguluyoruz. Bu programın sonuçlarına göre ileride iyileştireceğiz. Yani yılbaşı şöyle, hani bir sabır kelimesi var ya, sabredin, sabredin.
Biraz sanki gönül alma yapacaklar gibi Çetin Bey ya. Yani ufak bir dokunuşla e, çok büyük bir rakam beklenmemesi lazım bence o konuyla alakalı ama bir miktar yükseltirler gibi.
Biraz gör, işte dediğim gibi yani yedi, Murat Bey, yedi bin beş yüz lira peki gönül alma konusunda yedi bin beş yüz lirayı kaç lira yaparsanız gönül almış olursunuz? sekiz bin lira, sekiz bin beş yüz lira, dokuz bin lira yeter.
sekiz bin beş yüz gibi düşünüyorum ben ya da dokuz bine düş- yükseltecekler gibi düşünüyorum açıkçası. Yani en düşük emekli ma- o da şey için siyasi bir söylem amaçlı en düşük emekli maaşını şu kadar yaptık demek amaçlı.
Yani olabilir tabii ki. Olabilir.
Belki ama gönül alma meselesi işin tabii mecazi boyutu. Tabii ki gönül alma olmaz.
Evet.
Ama hani e, genel kamuoyuna bir mesaj veriliyor ya genelde. E, o, ondan bahsediyorum. Yani e, genelde bizde işler şöyle yürüyor. E, bir şey bir siyasetçi çıkıp şunu şöyle yaptık, bunu böyle yaptık diye açıklama yapıyorsa e, o işin içerisinde olan kişiye yapmıyor bunu genelde. Kamuoyuna. Ya bakın görüyor musunuz adam emeklilere şu kadar verdi dedirtmek için. Çünkü o kişi emekli değil ki zaten bunu yorumlayacak olan kişi.
Evet.
Ama emekli memnun değil yani bu durumdan. Bu işin biraz da siyasi boyutu.
Değil.